Merhabalar. Şimdi ben daha önce 6 yıllık matematik özel ders deneyimlerim diye bir video çekmiştim. Bu videoya arkadaşlar çok fazla yorum geldi. Bu kadar yorum geleceğini düşünmemiştim. Mail hesabıma bazı mailler geldi. YouTube'da açıklama kısmında mail hesabım var. Bunun dışında Instagram'dan bulup mesaj atanlar olmuştu. Pek çok mesajlardan birbirinin aynı soruları sorduğu için ekstra bir video da çekmek daha istedim. Şimdi en çok gelen soru ücret konusu. Şimdi ücret olayı çok tartışmalı. Şehirden şehre göre değişir. Zaten insanlar da bunu anladığı için işte Konya'da yaşıyorum. Şu kadar ücret olur mu? Bu kadar ücret olur mu? Bakın bunu direkt açık açık konuşun. Öğrencinin annesi babası siz ne kadar verebilirsiniz? Bütçeniz ne kadar? Siz ne zorlar? İşte düzenli mi alacaksınız? 10 aylık mı alacaksınız? İşte 6 aylık mı özel ders diyorsunuz? Veya yıllarca özel ders istiyor musunuz? Yani bunu açık açık konuşabilirsiniz. Bu birinci mevzu. İkinci mevzu arkadaşlar şu. Mesela bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de şu. Çocuğun matematik seviyesi çok düşük. Öğrenciyle ders yapacağız ama matematik seviyesi çok düşük. Bakın burada zaten yalnız değilsiniz. Herkesin matematik seviyesi çok düşük. Herkes matematikte öğrenmek güçlüğü yaşayabilir. Ama bu öğrenme kayıpları geçmiş yıllarda ne kadar, hangi düzeylerde olmuş? Önce bunu tespit etmeniz gerekiyor. Yani ortaokul öğrencisi işte çarpım tablosunda ne düzeyde? Çarpım tablosu bilmesi yetmiyor bakın. Çarpma hızı ne düzeyde? Bunu tespit etmeniz lazım. Lise öğrencisi mesela ortaokulda oran orantı, denklem, ortaokulda üslü sayı, kök sayı bunları bilecek. Yani bunları bilmeden lise konularını anlatmaya çalışmayın. Bunları az çok öğretmeye çalışalım. Mesela üslü sayılarla alakalı şöyle bir şey yapabilirsin. 20 tane A4 kağıdında 20 tane problem ezberleyebilirsin. Bunların hepsini yazıp takır takır anlatabilirsin. Veya Samsung'un S9F tableti var bende. Tablet üzerinden bütün konulara yönelik benim arşivim var. O arşivden açıyorum, takır takır tablet üzerinden anlatımlar yapıyorum veya sorular soruyorum, soru çözdürüyorum. Kendi arşiviniz olabilir. Yanınıza dosya olarak taşıyabilirsiniz. Tablette taşıyabilirsiniz. Seviyeyi doğru ölçmek çok önemli. Herkesin seviyesi düşük olabilir lisede, ortaokulda. Şimdi lise öğrencileri için Şenol Hoca'nın çok güzel kitapları var. Mesela Çıtır Çerez Matematik kitabı var. Çıtır Çerez Problemler, Çıtır Çerez Trigonometri. Bunların hepsi özel ders için çok faydalı kitaplar. Çok temelden anlatıyor. Mesela Çıtır Çerez Fonksiyonlar kitabı. Ben pek çok lise öğrencisine bu kitabı aldırdım. Çıtır Çerez Fonksiyon kitabı üzerinden çalışmalar yaptık ve çok verimli oldu. Bunun dışında ortaokul öğrencileriyle seviyesine göre değişir. Bir kere şu kesir belasından kurtulun. Yani 6. sınıfta, 5. sınıfta, 7. sınıfta falan, işte 7. sınıfta rasyonel sayı oluyor. Bu kesiri çok iyi öğretecek bir seviyeye gelin özel derste. Bir 6. sınıf öğrencisi, bir 7. sınıf öğrencisi, bir 5. sınıf öğrencisi kesiri iyi anlatabilirseniz, iyi öğretebilirseniz o çocuk sizden sürekli ders ister. Yani kesir problemini, kesir problemleri gerçekten sınıf ortamında anlaşılması çok zor şeyler oluyor, olabiliyor. Bunun dışında arkadaşlar size önerim şu olur.
Mesela her öğrenciyle özel özel minik sohbet konuları geliştirebilirsiniz. Öğrencinin işte yaşına bağlı, cinsiyetine bağlı, işte ilgi alanlarına bağlı olarak her öğrencinin çeşitli ilgi alanları var. Bunlar hakkında az çok fikir sahibi olabilirsiniz. Konuşabilirsiniz. Ben hiçbir öğrenciye sen çocuk muamelesi yapmıyorum. Onlar kocaman kocaman insanlar. Yani 13 yaşında birisi de 16 yaşında birisi de bence kocaman bir insan, bir birey. Ve her konu hakkında konuşabiliyoruz. Fikir alışverişinde bulunmak önemli. Çocuklara yetişkin muamelesi yapmak gerekiyor. Bence çünkü onlar yetişkin bireyler. Türkiye'de pek çok insana çocuk muamelesi yapıldığı için çocuklar büyüyemiyor. Hani büyüdüğünü hissedemiyor daha doğrusu. Yani zaten sadece Türkiye'de artık sigara içiliyor ergenler arasında, değil mi? Hani 13-14 yaş, 15 yaş grubunda Amerika'da, Avrupa'da sigara içme diye bir şey kalmadı. Sigaranın modası bitti. Ama bizim Türkiye'deki gençler büyüdüğünü hissedemediği için hiçbir şekilde, hiçbir yerden çocuk büyüdüğünü hissedemediği için sigarayla büyüdüğünü hissediyor. Çünkü hani kodlamış, büyükler sigara içer diye küçükken kodlamış onu beynini. Yani çocuklarla sohbet etmek de önemli. Şimdi ben şeyden şikayetçi değilim. Hani ben mesela matematik öğretmeni mezunuyum. Pek çok alakası bölümden insan da özel ders işine giriyor. Hani biraz mecburiyetten, işte biraz ek gelir olsun için giriyor. Ben buna karşı değilim. Zaten Türkiye'de çok kalitesiz öğretmenler var. Bu kalitesiz öğretmenlerin açığını da öğretmen olmayanlar kapatabilir. Yeter ki iyi bir eğitici olsun, iyi bir eğitimci olsun, iyi yaklaşsın, çocuklara iyi bir şey öğretmeye çalışsın. Hani özel ders sektörü Türkiye'de gelişiyor. Bu anlamda velilerin ilgisi çok artıyor. Ama şu bir gerçek ki özel ders bir sihirli değnek değil asla. Bence ortaokul grubuyla lise grubunda ders yaparken birazcık önde gitmek, hani müfredatta okuldan 1-2 ay önce önde olmak çok önemli. Böylece çocuklar okulda konuları tekrar görmüş oluyorlar. Yani siz biraz önden gidiyorsunuz, okulda bir daha görüyor. Hem okul dersleri daha verimli oluyor hem de sizin iş yükünüz rahatlıyor, hafifliyor. Okulda ikinci tekrarı görüyor. Okulda daha verimli dersler gerçekleştikçe sizin özel derste anlatacağınız iş yükünüz azalır ve daha verimli dersler yapabilirsiniz. Bunun dışında Maarif modeli bizi çok zorluyor değil mi? 9. sınıf, 10. sınıf şu an. Yani mesela 9. sınıfta istatistik konusu 3,5 ay, işte yok çeyreklere çıktı, yok nokta grafiği, yok işte kategorik değişkenli, veri grafiği, standart sapma, varyans hesabı. Yani 9. sınıfta 3,5 ay istatistik geçen sene beni çok zorladı. Maarif modelinde 3 tane 9. sınıf öğrencim vardı. Bu sene gene zorlayacak. Onlara yönelik çok iyi hazırlıklarımı yaptım. Bütün dosyalarımı, şeylerimi kategori olarak biriktirdim. Tablette duruyor. 10. sınıfta mesela arkadaşlar trigonometri başlıyor ama pi yok. Mesela radyan yok. İşte veya sekant yok, kosekant yok. 10. sınıf trigonometrisi çok böyle bölük pörçük, yani ne olduğu belli değil. Sonra 10. sınıfta çarpanlar katlar, 10. sınıfta bir daha istatistik görüyor çocuk. Şimdi artık yine tekrar da fonksiyon görüyor. Zaten fonksiyon olayı Maarif modeli tam bir baş belası. Yani bir doğrusal referans fonksiyon diyoruz. İşte y eşittir x fonksiyonuna. Sonra parabol demiyoruz artık. Karesel fonksiyon diyoruz. Y eşittir x kare. Ve her şeyi parabolle doğrusal fonksiyon üzerinden çıkartmaya çalışıyoruz. İşte böyle karekök fonksiyonu var. Y eşittir kök x. Yani normal fonksiyon eskisi gibi öğretemiyoruz. Parça parça 9. sınıfta başka bir parçası öğreniyor. 10. sınıfta başka bir parçası öğreniliyor. İşte 9. sınıfta bir istatistik var. 10. sınıfta bir daha var. Yani konuları çok böldüler. Parça parça ettiler. Analitik geometri 10. sınıfta var. Yani şimdi analitik geometri nasıl yetişecek o şeyden sonra? İşte parabol çok geniş. Yani ben Maarif modeli beni çok zorluyor açıkçası özel derste ama bir şekilde yapıyorum. Eski müfredat bence daha iyiydi, eski sistem ama mecbur bunu şey yapıyoruz. Yani integrali çıkardılar. İntegrali çıkarttılar. Ne oldu ben anlamadım. Yani daha mı iyi oldu müfredat? Bence daha iyi olmadı. Bu müfredat savunan çok fazla matematik öğretmeni var ama şu an Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki öğretmenler bu müfredattan oldukça şikayetçi. Yani 9. sınıf öğrencisi 3 ay boyunca istatistik öğretmenin bir mantığı yok. Yok nokta grafik çizdirme, yok işte çeyrekleri çıktı grafik çizdirme, yok işte varyans hesabı, yok işte ya bu, o kadar çok grafik çizdik yani grafik çizmekten bıktık yani hani 9. sınıf öğrencisi çarpanları ayırmayı, üst sayıları, köklü sayıları, fonksiyonu daha iyi öğretebilirsin. Yani çocuklar çarpanları ayırmayı bilmeden 10. sınıfa geçiyor hala. Yani bu çok korkunç bir şey. 11. sınıfa geçmiş çocuk hala doğru düzgün denklem çözemiyor. Yani eşitsizlik aralığını çözemiyor çocuk. Eşitsizlik aralığı bulamıyor. Mesela 11. sınıf olmuş, mutlak değer fonksiyonu tam olarak anlayamamış. Yani Türkiye'de saymakla bitmez. Ben şimdi özel dersten giriyorum, her zaman müfredat kötülemek gibi bir şey dönüşüyor bu. Ama ister istemez bahsetmek gerekiyor. Yani bunun dışında MEB kitapları. Arkadaşlar MEB kitaplarında anlamsız bir şekilde GeoGebra etkinlikleri var sürekli. Bakın yıllardır ben özel ders veriyorum. GeoGebra sitesine bir kişi bile üye yapamadım. Ya çocuklar GeoGebra'dan etkinlik yapmayı sevmiyorlar arkadaşlar. Yani bunu Milli Eğitim Bakanlığı niye kabul etmiyor? Bunu niye kabul edemiyor? Ben onu da anlamış değilim. Ya GeoGebra isimli site çok güzel bir site. Bakın site çok güzel. Soru hazırlamak için çok güzel. Soru bankası hazırlamak için de çok güzel. Fonksiyon çizmek için, birim çemberi ispatlamak için, birim çemberden trigonometri teoremleri ispatlamak için çok çok güzel bir site. Ama çocuklar sevmiyor. Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenleri burada etkinlik yapmayı, akıllı tahta açmayı sevmiyor. Ben çocukların hepsine soruyorum. Öğretmeniniz işte MEB kitabındaki şu etkinliği GeoGebra'dan akıllı tahtadan yaptı mı diyorum. Yapmadı diyorlar. Hiçbir öğretmen yapmıyor. Ya bu Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarını hazırlayanlar lütfen biraz güzel hazırlasın. Yani ben şeye üzülüyorum. Hani mesela 9 sınıf kitabı çok kalın. İki tane işte ayrı ayrı iki kitap olarak vermişlerdi geçen sene. Şu anda öyle. İşte 10. sınıfların kitabı çok kalın. Ya arkadaşlar o kitap o kadar kağıt israfı oluyor ki. 1 milyon tane basılan bir kitabı hiç kimse kullanmıyor ya. Çünkü yani sürekli bir etkinlik, sürekli bir şey. Ya Allah aşkına bir fonksiyon konusunu, doğrusal fonksiyon anlattıktan sonra ya 10 tane doğrusal fonksiyon sorusu sor ya.
Ya 10 sayfa boyunca etkinlik, etkinlik, etkinlik. Ya neyin etkinliğinden bahsediyorsun ya? Matematik, matematik dünyanın her yerinde soru sorarak, soru çözdürerek, deneme, kavrama, yanılma yöntemiyle öğretilen bir şey. Bir ders, bir soyut düşünme yeteneği, sezgisel düşünme yeteneği. Bu bir dil. Yani soru yazdırılarak, soru çözdürülerek, soru hazırlanarak, yanlış yaptırılarak öğrenciye bazen anlatılan, çözdürülen, öğretilen bir ders. Yani bunu anlamsız bir şekilde MEB kitabını sürekli etkinlik, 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 etkinlik ile anlatmaya çalışıyorum. O etkinliklerin içi de boş bu arada. Hiçbir şey ne dediği anlaşılmıyor. Yani özel derste ben mesela ya ben özel derste bile MEB kitabının etkinliklerini yaptıramıyorum, yapamıyorum yani anlatamıyorum. Hani sınıf ortamında nasıl yapacaksın bunu? Ya neyse bu müfredatta işte MEB kitabı da onları kötülemek istemiyorum. Yani ben bu özel ders için bu videoyu çekmiştim. Gene sorusu olan varsa cevaplamaya çalışacağım.